Selamünaleyküm.
Burada.
Yeniden Refah Partisi Doktor Fatih Erbakan Bey.
Hacım nasılsınız? İyi misiniz?
İl Başkanımız Ali Erdem Bey.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Bize dua edin. Biz duanıza talibiz. Hakkın hakikatin yanında olanlara dua edin. Allah razı olsun. Yerli ve milli olan Erbakan'dır. Bugün o geldi artık. O geldi. Dua edin. Yeniden Refah Partisi.
Sabah iyi dedik. Şimdi buradayız. İnşallah. Allah razı olsun. Esnafları bir ziyaretine gelin. Duanızı bekleriz inşallah. Kolay gelsin. Selamun Aleyküm. Merhaba. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun.
Bize dua edin. Hayırlı işler olsun. Bereketli olsun. Kardeşim sana da saatler olsun. Yeniden Refah Partisi Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdik. İl Başkanımız Ali Bey. Sizlere
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Yeniden Refah Partisi İl Başkanımız Ali Bey sizlere selamını
Merhabalar. Nasılsınız? İnşallah. Kolay gelsin. Allah
Yeniden Refah Partisi Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik. İl Başkanımız Ali Bey selam verdi size.
Allah
Allah razı olsun. Su göründü, teyemmüm bozuldu.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Hacım nasılsınız?
Merhaba, sen iş baba. Anacığım, daha bir
Kolay gelsin. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Yeniden Refah Partisi. Ali Başkanımız selam verecek.
Hacı amcam nasılsınız? İyi misiniz? Allah razı olsun. Nasılsınız? Hayırlı cumalar.
Arkadaşlar geçtik, onlara da bir selam verelim başkanım.
Selamünaleyküm.
İl Başkanımız Ali Erdem. Allah razı olsun. İnşallah mako dek bir meclis mayeni söz çay atomu var. Söz
Allah'a emanet. Kolay. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Allah rahatlık versin. Selamun aleyküm.
Yeniden Refah Partisi Diyarbakır İl Başkanımız Ali Erdem Bey.
Yeniden Refah Partisi.
Hocam nasılsınız? İyisiniz. Allah'ınız keyfiniz. Allah daim etsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Elhamdülillah. Allah daim etsin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Yeniden Refah Partisi Diyarbakır İl Başkanımız Ali Erdem Bey. Fatih Erbakan'ın selamını getirdik size.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Kolay gelsin.
Yeniden Refah Partisi. Selamlayın. Başkanımız selamlayacak. Bize dua edin. Gençler bize dua edin. Yeniden Refah Partisi.
Hayırlı işler. Allah'a emanet olun.
Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdi. Başkanımız selam versin.
Selamünaleyküm. Merhabalar. Kolay gelsin.
Erbakan hocamızın oğlu.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah razı olsun.
Öncelikle siz de göz atın.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hayırlı cumalar.
Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdi. Evet, kolay gelsin. Fatih Erbakan size selam söylüyor. Buyurun. Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdi. Başkanımız size selam vermek ister.
Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhabalar.
Kardeşim.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Bir başkanımız size selam vermek ister.
Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Yeniden Refah Partisi kabul eder misiniz bize?
Kolay gelsin. Buyurun estağfurullah. Kolay gelsin.
Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdi. Ne Cumhur İttifakı ne Millet İttifakı.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Tek başına seçime giriyoruz.
Kolay gelsin.
Dualarınızı bekleriz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Yeniden Refah Partisi. Erbakan hocamızın oğlu. Yerli ve milli. Şu ankiler gibi değil. Hoş bulduk.
Buraya geçin o ikisi. Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamlayacak.
Selamünaleyküm.
Başkanımız selamlayacak sizleri.
Merhabalar. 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 Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Fatih Erbakan takip ediyorum. Evet. Yeni yaş olduğunuzdan dolayı bunu söylüyorum. Evet. Instagram'da, YouTube'da Fatih Erbakan tavsiye ederiz. Dinleyin. Eğer kalbinize hitap etmediyse zaten kalbinizden birileri var.
Sizleri ziyaret etmek istedim.
Selamünaleyküm.
Hocam merhaba.
Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdik. Üstümüze kalmasın, bildirelim. Bir başkanımız da inşallah
Kadri Bey merhaba.
hayırlı olsun. Bereketli olsun, bereketli olsun.
Selamünaleyküm. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsınız?
Ben geçmiş mi inşallah güneşi? Vallahi geçmiş olsun.
Rabbim sana şifa versin. Ha HDP, ha Refah.
Kolay gelsin. Hayırlı işler inşallah.
İkisi de yerlidir. Fatih Erbakan Bey selamını getirdik. Erbakan hocamızın oğlu. Yerli ve milli. Cumhur İttifakı'na Millet İttifakı. Bize dua edin. Biz başkanımız size selam versin.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz keyfiniz iyi inşallah. Selamünaleyküm.
İl Başkanımız Ali Erdem Bey.
Hocam bana yabancı gelmiyor.
Efendim oğlu. Efendim.
Nasıl?
Tamam, abinle bir irtibata gir ona göre.
Allah hep
Sen bir ara abini orada.
Kolay gelsin. Kolay gelsin Hacı amca. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Bir telefon abini ara. Hadi görüşürüz. Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey selamını getirdi.
Merhabalar.
Yeniden Refah Partisi. Nasılsın?
İyi, sağ olun.
Ulan haklı. Ma ne var? Kerem acı navazi
Kardeşimle bir fotoğraf çektireceğiz.
Çekiyorum.
Tamam. Selamünaleyküm. Merhaba kardeşim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Doktor Fatih Erbakan, Mavan Lacı Erbakan hocam.
Biz bir esnaf ziyaretine çıktık, tek tek sormaya çalışıyoruz.
Ne Cumhur İttifakı ne Millet
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Erbakan, Fatih Erbakan. Sizlere selamları var. Alayım ben.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biz bir esnaf ziyareti yaptık.
Yeniden Refah Partisi, Erbakan hocamızın oğlu. Doktor Fatih Erbakan'ın selamını getirdi. Sizden dua bekliyoruz. İl Başkanımız Ali Erdem Bey de size bir selam vermek ister. Nasılsınız? İyi baş. Baş kardeşim. Allah razı olsun. Nasıl baş?
Şamani, başı. Tabii, Allah razı olsun. Hali var, başı.
Bana dua işim Allah razı olsun.
Sana yardım olsun. Emanet kolay bakayım.
Başkanım böyle.
Kolay gelsin.
Ekmek olsun mu be?
Evet, daha güzel olur. Evet. Peki.
Teşekkür ediyoruz. Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan'ın
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Saatler olsun. Hayırlı işler.
O bizim yönetimde de bu genç
Kim? Bizim Dicle'deki yönetimdeki arkadaş. Kolay gelsin.
Yeniden Refah Partisi. Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik.
Selamünaleyküm.
İl Başkanımız size selam vermek ister.
Afiyet olsun. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Kuvvet ol. Kuvvet ol ve bereketli bu.
Kolay afiyet olsun. Hayırlı işler.
Selamun aleyküm. Merhabalar. Kolay gelsin.
Maalesef burada değiliz. Hadi şükür. Öyle mi? Başkanım bir müsaade bir fotoğraf da alsın.
Evet.
Başkanımla. Başkanım çıkabilir.
Eyvallah.
Teşekkür. Yeniden Refah. İktidara geldiğimizde
Merhaba. Merhaba. Senin baş.
Cengiz Sekan.
Başkanım.
Cengiz Bırakıyorsun ne?
Cengiz Dalokay'ın altında.
Yani işte Ben 25 sene Dalokay'da kaldım. Furkan gibi imza Çetintaş.
Tabii bizim seçim çalışmalarımız partimiz kurulduğundan bugüne kadar biz bugüne hazırlık yapıyoruz. Yani bugün seçim tarihi belli oldu diye biz bir seçim hazırlığı içerisinde değiliz. Ta partimiz 2018 yılından beri kurulduğundan beri biz bugünü bekliyoruz ve bugünün hazırlıklarını yapıyoruz. Tüm Türkiye'nin 81 ilinde 960 ilçesinde şu an partimiz teşkilatlanması tamamlanmıştır. Diyarbakır'da da 17 ilçemiz mevcut. Bu 17 ilçemizin 14'ünde teşkilatlanmamız tamam. 3 ilçemiz kalmış. O 3 ilçemizi de inşallah 1-2 ay içerisinde atamalarını yaparak tam 17 ilçemizin tamamını atamasını yapıp seçimlere girmeyi düşünüyoruz. Tabii atamalar yapmak atamalar yapmakla iş bitmez. Bunların program içerisinde sandık baş müşahitleridir, mahalle temsilcileri, onların ataması yapılması lazım. Elbette ki hedefimiz tek başına iktidar olmaktır. Türkiye'de %51 oy alıp Türkiye'nin içerisinde bulunduğu sıkıntılardan milli görüş prensipleriyle Türkiye'yi kurtarmaktır. Tabii bunun için çalışmak lazım, bunun için gayret etmek lazım. Bu arada seçimlere de biz tek başımıza gireceğiz. Herhangi bir ittifak, herhangi bir Cumhur İttifakı'yla veya Millet İttifakı'yla ittifak kurmayacağız. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız da Doktor Fatih Erbakan olacaktır. İnşallah bu son seçimlerde Genel Başkanımızı da Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yapmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip edecektir.
Amin.
Tabii ki yani her ne kadar biz 4 yıllık geçmişi olan bir parti olsak da biz milli görüş tabanına gelen bir partiyiz. Yani arkamızda 40 yıllık bir geçmişimiz var.
Dediğiniz gibi biz yıllardır mecliste iktidar olmasına rağmen, meclisin iktidar ortağı olmasına rağmen ya da muhalefet olmasına rağmen çok kısa süre içerisinde bu siyasi partileri yakalama noktasına geldik. Aynı zamanda yani bu son 2 yıla yakındır hep her zaman en fazla üye yapan parti olarak Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamış olduğu sonuçlardan bunu görüyoruz. En son geçen ay yanlış değilsem Yüksek Seçim'in yapmış olduğu açıklamada 50 bin üye en fazla üye yapan birinci partiydik. İnşallah bu çalışmalarımız devam edecektir. Hedefimiz Türkiye'de birinci parti olmak. Yani bu gayretler üzerinde devam edersek inşallah olacaktır yani. Evet, ben 1986 doğumlu, Sur ilçesinde dünyaya geldim. Adıyaman Üniversitesi İnşaat Teknolojisi Bölümü ve de Atatürk Üniversitesi Adalet Bölümünü bitirdim. Şu anda inşaat sektörüyle uğraşıyoruz. Aynı zamanda hayvancılık, çiftçilikle de uğraşıyoruz. Şimdi dördüncü işimiz, mesleğimiz de siyasetle uğraşıyoruz. Şirvan Vural kardeşimiz bizim tanıtım medya başkanımız. Kadir Başkanımız bizim siyasi işler başkanımız. Recep Başkanımız bizim ekonomi işler başkanımız. Mustafa Şenol Başkanımız bizim sosyal işler başkanımız. Ekrem Başkanımız bizim Dicle
İkinci baş.
Teşkilat Başkanımız, Dicle'deki Teşkilat Başkanımız, Yusuf Başkanımız bizim dış ilişkilerden sorumlu başkan. Tabii son söylemek istediğimiz şey şudur. Türkiye'nin bir 5 yıl daha kaybetmek gibi bir şansı, bir lüksü yoktur. İnşallah bu seçimlerde insanlarımız sandıkta yeni refaha çıkaracaktır ve Türkiye'nin bütün sıkıntılarını en kısa süre içerisinde bitireceğimize burada teminatını veriyoruz inşallah.